Merhaba contestler. Ben ye ben hostum. Adım Telefon. Yehoo yeah! Ve obje şovumuz var. Yehoo yeah! Şimdi intromuz vakti. Bugünkü yarışmamız yemek yemek. Pompa ve çiğ köfte kurtuldu. Bot da kurtuldu. Sırf challenge'ı kazanabilmek için yam yam olmayacağım. Tamam mı? Olmayacağım siz aptallar. Yorum simgesi de kurtuldu. Sırf challenge'ı kazanabilmek için yam yam oldum. Ve bu beş kişi maalesef yemek yemedi. Arkadaşlar, hangisini elenmesini istiyorsunuz? A kol mu, B lokum mu, yoksa C lo, lollipop mu, Ç kırmızı mı, yoksa D dürüm mü? Siz seçin arkadaşlar.